Merhaba arkadaşlar. Nisa'ya dedim ki sana sürpriz getireceğim. Otur. O da oturmuş. <laughs> Benim sürprizimi bekliyor. Acaba ne getirdim ben Nisa'ya? Ha? Ne getirdim? <gasps> En sevdiklerinden pembe ve yeşil toybox. Beğendin mi?
Beğendim.
Ya açalım mı Toybox'tan ne çıkacak acaba? Ha? Sen mi açacaksın? Nisoş.
Yeşili.
Yeşili açacaksın. Tamam, yeşili açalım o zaman. Ben pembeyi açacaktım. Nisa yeşili açtı ama ben yine dayanamıyorum arkadaşlar. Pembeyi de açayım mı?
Aç.
Teşekkür edelim. Bakalım Nisa'nın toy box'undan. Aa, pembenin içinden pembe çıktı Nisa. Böyle.
Aç.
<laughs> Açalım, tamam. Yeşilin içinden ne renk çıktı?
Lale.
Mavi çıktı. Mavi kutu ve pembe kutu çıktı. Ve sakızları var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Nisa bu toy box'ları çok seviyor açmasını, değil mi anneciğim? Pembeyi açayım mı ben? Hı?
Aç.
Hem telefonu tutup hem toy box açmak biraz zor olsa da pembeyi açtık. Yine araba mı çıktı bize? Evet anneciğim, bize hep araba çıkıyor.
Onu da aç.
Onu da mı açayım? Sen o arabayı yapabilecek misin peki şimdi? <laughs> Yapamayacaksın.
Yapamayacağım. Sen yap.
O zaman niye atlıyorsun yapamayacaksan? Ha? Sana diyorum kız. Bakalım mı yeşil maviden ne çıkacak? Bakalım mı? Hoppi, bakalım bakalım. Acaba ne çıkacak? Yine canavar mı çıktı? Aa, aslan çıkmış maviden de böyle. Yapalım mı?
Sıkıtıl.
Ne çıktı?
Sıkıtıl.
Peki şimdi arabalarını yapacağız biz kızımın. Yapıp hemen geliyoruz. Nisa yaptın mı?
Yaptım.
<laughs> Bakalım mı?
Konuşunu da yap.
Arabası ATV arabalarından çıktı. Aslanı da gösterir misin arkadaşlarına? Bakalım. Aslana bakmak istiyoruz biz. Bakalım aslana bakalım. Oo, bu ne biçim aslan? Neyden çıktı bu? Wow, korkut bakalım bizi.
Oh.
Ay, çok korktum arkadaşlar. Bir daha korkut bakayım. <laughs> Korktum korktum. Wow, korktum. Bu aslan çok korkutucu. Çok mu korktuk? Korktum, korktum, korktum. <laughs> Ay, korktum. Oh, kaçmam lazım hemen. Ben gidiyorum, aslandan çok korktum. Kaçıyorum. Arkadaşlarına görüşürüz de hemen. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. Bizi izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Oo, çok korktum ben bu aslandan. Kaçıyorum hemen ben. Bay bay. Kaçtık biz.